Vaskülitlerin immün mekanizmaları içerisinde ilk aklımıza gelen şey antijen antikor. Yani immün komplekslerin direkt olarak damar duvarına yerleşmesi ve damar duvarına yerleşmesiyle beraber hasar verip vaskülit tablosunun ortaya çıkmasıdır. Bu vaskülit tablosunun ortaya çıkmasında hem aynı zamanda lokal olarak vasküler yapıların hasarında mast hücreleri tarafından sentezlenen ve salınan histaminler kadar aynı zamanda kompleman yolunun da ciddi bir şekilde etkisi vardır. Özellikle vazodilatasyonla beraber, yani ilk aşamada immün kompleksler bu bölgeye yerleştikleri andan itibaren lokal olarak mast hücrelerinden histamin sentezletirler ve bu histamin sentezletmesiyle beraber permeabilite artar vazodilatasyonla beraber ve permeabilite artışına bağlı olarak bir immün kompleksler daha aşağılara inmeye başlar. Ve daha aşağıya inmeye başladıkları andan itibaren de özellikle kompleman yolunu aktive ederek C beş A üzerinden nötrofilleri de aktive ederler ve nötrofilleri de aktive ettikten sonra gelip nötrofiller buradaki immün kompleksleri temizlerken kendileri ne yaparlar? Hem lizozomal enzimleri hem de serbest radikalleri ortaya dökerler ve bunun sonucunda doku hasarı meydana gelir. Ve doku hasarı meydana gelmesiyle beraber de vaskülitin ilk aşaması tamamlanmış olur. İmmün kompleks mediated, yani immün kompleks üzerinde olan vaskülitlerin içerisinde özellikle kanda çok uzun süre antijeni pozitif olan H B S antijenine bağlı, aynı zamanda hepatit C virüsüne bağlı benzer şekilde yüksek dozda dolaşımda bulunan antijenlere karşı oluşan antikorlarla immün komplekse bağlı vaskülit görülebilir. İşte bu noktada <clears throat> ufak bir açıklama daha yapalım. Bu grubun içerisine meşhur Henoch-Schönlein purpurasını da eklememiz gerekiyor. Peki ne oluyor Henoch-Schönlein purpurasında? Henoch-Schönlein purpurasında genellikle immünoglobulin E'ler var. Bu immünoglobulin E'ler normalde aslında monomer olarak bulunuyorlar. Fakat Henoch-Schönlein purpurasında H S P'de ise hem dimer ve hem de yoğunluk olarak oldukça fazla miktarda bulunuyorlar. Henoch-Schönlein purpurasında bu dimerler agregatlar halinde damar duvarında biriktiği andan itibaren hemen aynı şekilde kompleman sistemini alternatif yoldan harekete geçirecekler ve buna bağlı olarak hangi damar tutulumu varsa o bölgede bir vaskülit ortaya çıkacak. Henoch-Schönlein purpurası ile ilgili ayrı bir video var. Ben bu H S P diye bilinen bu şeyi biraz merak ettiğim ve birkaç hasta nedeniyle öyle kısa bir video hazırlamıştım. Ona da bakabilirsiniz. İkincisi, Şöyle bir durum söz konusu. Ee, bunlar örneğin glomerülü tutarlarsa glomerulenfrit yaparlar. Gastrointestinal sistemi tutarsa aynı şekilde gastrointestinal sistemde ağrı vesaire gibi etkilere sebep olurlar. Aynı zamanda eğer sinovyal eklemleri tutarlarsa artrite neden olabilirler. H S P yani Henoch-Schönlein purpurasında bir immünoglobulin A birikimi söz konusudur ve bu immünoglobulin A birikimi aslında vücutta monomer halinde bulunur ama bu miktar çok yüksek olduğu zaman dimer halinde agregatlara dönüşür. Ve bu agregatlara dönüşüldüğü zaman immünoglobulin A bir birikimi ve damar duvarında benzer şeklinde kompleman alternat yolu harekete geçirerek bir immün kompleks mediated vaskülit yaparlar. Yalnız burada şöyle bir şey söz konusu. İmmünoglobulin A sadece böbreklerde tutulum söz konusu olursa o zaman buna immünoglobulin A nefropatisi yani Berger hastalığı, Berger hastalığı da deniliyor biliyorsunuz. Halbuki Henoch-Schönlein purpurasında multisistemik bir tutulum var. Yani birden fazla sistem tutulmuş. Hem artraljisi var, hem gastrointestinal semptomları var, hem purpurası var. Dolayısıyla Berger'den farkı o. Bu da H S P, Henoch-Schönlein için çok tipik bir şey. Abdominal karın ağrısı var. Ayak bileğinde ödem var ve aynı zamanda purpura da var. Özellikle ellerde, kollarda ve karın bölgesinde ve ek olarak da eklemlerde sıkıntı var. Dolayısıyla bu üç ana bulgu e, Henoch-Schönlein purpurası için tanısal değer taşır. İmmün kompleks oluşturan başka hastalıklar nedir? Sistemik lupus eritematosus'tur. Sistemik lupus, lupus eritematosus'ta kendi D N A'mıza karşı oluşan anti-D N A'lar sonuçta vücutta damarlarda birikerek vaskülit oluştururlar. Peki bu tür başka immün kompleks oluşturacak başka bir hastalığımız var mı? Var tabii. Romatoid artrit. Tabii romatoid artrit deyince sinovyal membran aklınıza gelecek ama bunu bir uyarı olarak kabul etmek lazım. Aslında tüm sistemleri tutabilecek, sadece sinovyal me-, men-, e, membranlara özgü olan bir hastalık değil. İmmün komplekslerden bahsederken H B S antijeni, H C V, H S P, sistemik lupus eritematosus, romatoid artrit ve bir de diğer önemli bir hastalık var. O da serum hastalığı. Yani serum sickness. Bu nedir?
Serum hastalığı da biliyorsunuz oldukça ilginç bir hastalık. Herhangi bir şekilde bir bakteriden üretilen toksinler antijenik özelliğini korumasına karşılık patojen özelliği ortadan kaldırıldığı takdirde bunlara biliyorsunuz toksit adını veriliyor. Patojen özelliği yok. Ve bunlar ata veriliyor ve sevgili atımız da bize bol miktarda antikor yapıyor bunlara karşı. Ve bu antikorlar da hastaya veriliyor. Özellikle bu tarihsel olarak biliyorsunuz difteri ve tetanoz için çok yaygın bir şekilde kullanılır. Ve gene tahmin edebileceğiniz üzere immün kompleks söz konusu olduğundan dolayı ne oluyor? Bu bizim attan gelen antikorlara karşı diğer proteinlerle de beraber vücudumuzun kendi bağışıklık sistemi antikor oluşturuyor ve bunlar da sonuçta immün kompleks meydana getiriyorlar ve immün kompleks meydana getirdikten sonra örneğin böbreklerde tutulabiliyor, glomerulonefrit olabiliyor, poliartrit yapabiliyor, sinovial yüzeylerde tutulabiliyor. Aynı şekilde plevrada, perikartta e, ağrılar olabiliyor ve rash, döküntü ortaya çıkıyor. E, ve bu rash aslında şöyle, başlangıcı bunların biliyorsunuz peteşi küçük olanlar, üç milimetreden büyük olanlar purpura adı veriliyor. Çok daha büyük ve birleşmiş olan kanamalar ve rengi giderek mavi mor düzeye gelenler ise ekimoz olarak adlandırılıyor. Ve serum hastalığı üç dört gün sonra bu serum verildikten sonra ortaya çıkan immün komplekse bağlı gene ortadaki vaskülit tablolarından bir tanesini oluşturuyor. Evet, böylelikle ne yaptık? Antijen antikor ikilisi, kompleksi, immün kompleks, hangisini derseniz immün kompleks daha kolay olarak söyleniyor. Bir kere her şeyden evvel hepsi bunların tip üç hipersensitivite reaksiyonudur. Dolayısıyla tip üç hipersensitivite yapılan her pozisyon aslında bir vaskülit ve var rash tablosuna sebep olabilir. Rash aslında döküntü demek biliyorsunuz ama rash denilince daha farklı anlamlar ortaya çıkıyor. Döküntü ve döküntünün tipine göre bahsetmiştik, peteşi, purpura, ekimoz, ona bağlı durumlar söz konusu olabilir. İmmün kompleks hadisesinde söylediklerimizi kısaca bir tekrar edersek H B S antijeni, hepatit C virüsü ve sistemik lupus eritematozus, romatoid artrit ve serum hastalığından bahsetmiştik. Tabii buna aynı zamanda bir ilaç eklememiz lazım. Özellikle ilaçlar da immün kompleks problemlerine neden olabilir. Özellikle penisilin Serum proteinleriyle bağlanarak serum protein yapısını değiştirip aynı zamanda vücutta bir antijen yaratarak antijen antikor kompleksiyle beraber genellikle ilaçlardaki döküntü de bu immün kompleks hadisesine bağlı olmaktadır. Şimdi immün mediated hadiseden tamamladıktan sonra şimdi bir sonraki aşamada meşhur Anka'mıza gideceğiz. Anka Park'a değil, Anca'ya.